Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün değişik bir konuyla karşınıza geleceğim. Gerçekten beni üzen, etkileyen, aslında hepimiz için, hepimizin haber alma hakkını ilgilendiren bir konu. Türkiye'de artık bağımsız yayıncılığın, eleştirel yayıncılığın, muhalif yayıncılığın onun da ötesinde tehlike altında olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu tehlikenin tek nedeninin de siyasi baskı olmadığını sizlere biraz anlatacağım. Çünkü beni üzen bir gelişme oldu. Duvar Gazetesi var biliyorsunuz. İşte bağımsız yayıncılık yapan, haber yayıncılığı, yorum yayıncılığı kapanacağını duyurdu. Onun üzerine medyanın durumunu biraz da Halk TV, Halk TV'de olanlar sizle konuşmak istiyorum ama önce günün başlıklarından birer satır sizlerle paylaşmak istiyorum. Önemli. Emekli ikramiyesi artacak mı diye yeniden soruldu Sayın Cumhurbaşkanı'na. Adalet Kalkınma Partisi grubu toplantısı sonrasında dedi ki 3.000 liraydı 4.000 lira yapıyoruz. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Takdirlerinize sunuyoruz efendim. 3.000 lirayı 4.000 lira yapıyoruz. Daha ne olsun? Bayram ikramiyesinden söz ediliyor. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partili belediyelere operasyonlar devam ediyor. İşte yeni tutuklamalar, yeni gözaltılar var. Bu bir ciddi baskı oluşturma anlamı taşıyor. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir şey dendi ki bu Öcalan açılımı konusunda işte sizden de randevu isterse DEM Parti ne yaparsınız, veririz dedi isterlerse. Bir son not, yine bir cümlelik, bir iki cümlelik not. Milliyetçi Hareket Partisi lideri, Öcalan açılımının müellifi biliyorsunuz kendisi, bu işi başlatan kişi. Geçenlerde bir yazılı mesaj hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin internet web sitesinden ve şeyinden, sosyal medya hesaplarından yayınlandı. Orada PKK'nın kurucu lideri Abdullah Öcalan'ı PKK'nın kurucu önderi, lideri diye tanımlıyordu. İşte pek çok tabii tepki geldi. Milliyetçi Hareket Partisi dedi ki ne var bu teknik bir sorun, teknik bir tanım, artık aşın bazı şeyleri. Çok güzel, iyi ama bunun çok daha azını söylediği için insanların hayatının karardığını, karartıldığını unutmayalım. Bundan çok azını söyledi diye insanlar bugüne kadar hapsedildi, haklarında soruşturma açıldı, işlerinden oldular, hayatları karardı. Hani değişim güzel, değişelim, ileri doğru daha demokratik bir topluma doğru gidelim, ne kadar güzel ama olan biteni de unutmayalım. Bu da bir şey. Gelelim bugünkü haberimize. Yani sizinle paylaşmak istediğim konuya. Duvar Gazetesi internette önemli bir bağımsız şeydi, bağımsız platformdu, haber ve yorum platformuydu. Değişik görüşten insanlar, muhalif görüşten insanlar, eleştirel gazeteciler orada yazıyordu. 40 çalışanı. 40 çalışanı vardı. Bugün dedi ki artık sürdüremiyoruz, kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Şeyle konuştum. Barış Avşar, genel yayın yönetmeni. Kendisiyle tabii Radikal Gazetesi'nde de çalışmıştık beraber. Sevdiğim, çalışkan bir gazeteci arkadaştır. Neden kapatıldı? Bir süredir dedi uğraşıyorduk. Bir süredir çabalıyorduk yani bir yerden bir sermaye bulalım diye. Olmadı, ne yapalım, kapanıyor dedi. Duvar Gazetesi'nin sahibi Vedat Zencir bir açıklama yaptı. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sonra bu Halk TV'deki hani rezalet mi desek, skandal mı desek, ne desek ona geleceğiz. Yani Rasim Ozan Kütahyalı'nın Halk TV'ye çıkarılıp pek çok ismin çıkarılamaması nedeniyle gelen ve Halk TV'nin en tanınan bilinen yüzlerinin topluca istifasıyla sonuçlanan süreci anlatacağım. Önce Vedat Zencir'in gazete Duvar'ın neden kapatıldığına dair açıklamasını size iletmek istiyorum. Çünkü haklı noktaları var. Şimdi onların da nereden kaynaklandığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi şöyle diyor, bu saatten sonra bizim elimizde bir ölçü yok. Günümüzün en büyük sorunu artık Google'ın yarattığı medya çölleşmesinin tam ortasında bulunuyoruz. Google'ın yarattığı medya çölleşmesi. Bunu bir hafızalarımıza alalım. Önümüzde bir hesap yapma durumumuz kalmadı. Bu domino etkisi yaratıyor. Neden olduğunu açıklıyor. İyi kötü bunun üzerine bir hesap yapıyorsunuz. Yani yıllık bütçe yapılıyor medya kuruluşlarında, yani bisküvi fabrikasında, otomotiv fabrikasında neyse medya kuruluşlarında bir yıllık bütçe yapıyor. İyi kötü bunun üzerine bir hesap yapıyorsunuz. Dolayısıyla basın ilan kurumuyla da orantılı olarak bir kadro oluşturuyorsun. Orada bir beklentiye dönüşüyor. Bu ölçülerin bir kalıcılığı, bu ölçülerin de bir kalıcılığı olmadığı için veriler anlamında yine ölçülebilir bir şey yok. Şimdi daha fazla ilerlemeden burada yine bir hani hafızaya atmamız gereken bir şey var. Diyor ki basın ilan kurumuyla orantılı olarak bir kadro oluşturuyorsun. Ne demek olduğunu anlatacağım şimdi. Bu ölçülerin de üçüncü neden de Türkiye'deki enflasyonist ekonomik ve kurun baskılanması. Bizim personel maliyetlerimiz son yıllarda neredeyse ikiye katlandı. Bugüne kadar çalışan arkadaşlarımızı ortalamanın üzerinde tutmaya çalıştık. Gazetecilik belli koşullarda yapılması gereken bir meslek. Çalışanlarımızdan daha fazla fedakarlık isteyemeyiz. Bundan utanırız. Çalışma barışını bozar. Bizim yarattığımız değer ve anlayış itibariyle bunu kabullenmemiz mümkün değil. Çalışma barışını bozacağı, tırnak içinde gazeteciliğin zarar göreceği bir duruma düşmek istemezdim.
Bir değer yarattığımıza inanıyoruz Duvar Gazetesi'yle demek istiyor. O değerin temiz bir sayfa olarak korunması gerekiyor. Çalışanlarımıza tazminatlarını veremeyeceğimiz bir pozisyonuna bırakmak istemeyiz. Tazminat sorunu var. Yıllardır çalışıyor insanlar. Ağustos 2016'dan beri Duvar Gazetesi yayında. Şimdi 3 tane neden sayıyor. Bir, Google'ın uyguladığı yeni algoritma. Bağımsız yayıncılığın canına okuyor. Google'ın algoritması tamamen şey üzerine kurulu. Yani daha çok izlenen daha çok kazansın. Bu durumda tabii şeye geliyor. Yani büyük haber merkezlerine sahip gazeteler, televizyon kuruluşları falan, bunların tabii tıklanma oranı, izlenme oranı, görüntülenme oranı çok daha yüksek. Google'da diyor ki ben bunlara daha fazla veririm, daha fazla öne çıkarırım. Tabii Google'da kendi kazancını korumaya ya da arttırmaya çalışıyor. Bu da var. Bu bir. İkincisi Basın İlan Kurumu. Basın İlan Kurumu 2023'te bir takım kriterler getirdi. O zamana kadar bizler de diyorduk ki ya Basın İlan Kurumu hani her tarafa veriliyor. İnternet sitelerine de resmi ilanları versin. Tabii resmi ilan verme artık ne kadar geçerli, herkes her şeye ulaşabiliyor. Yani eskisi gibi ihalelerin ticaret sicili gazetesinden takibi ya da işte bir şey yok, her şey dijital ortamda. Ama bu Türkiye'de hani şeyin, medyanın desteklenmesi için bir araca dönüşmüş durumda Basın İlan Kurumu. Olumlu yanları da var, olumsuz yanları da. Olumsuz yanları, onlar da daha çok izlenen daha çok kazansın. Yani büyük kuruluşlar daha çok kazansın üzerine kurulu yeni bir, hani nasıl Google öyle bir algoritmaya geçti, Basın İlan Kurumu da geçti. Şimdi size bir iki örnek vereceğim çok canınızı sıkmadan, vaktinizi almadan. Şimdi 3 kategoriye, 4-5 aslında ama temel olarak İstanbul'da kurulu internet siteleri, Ankara ve İzmir ve diğerleri de diğer şehirlerde şey yapıyor. Şimdi mesela genel kategoride bir şey yapıyorsunuz ya da birinci kategori dedikleri İstanbul'da bir internet sitesi kurdunuz. En az 32 çalışanınızın olması gerekiyor. Ondan sonra birinci kategoride yine olanların 100 bin izlenme, 100 bin tekil izleyiciye sahip olması gerekiyor. İşte şey de belli, şu kadar bin izlenecek, şu kadar bin görüntülenecek, şu kadar çalışanı olacak filan gibi. Bunlar gerçekten küçük oranda bağımsız yayıncılık yapmak isteyenlerin, büyük medya resminde yer bulamayan hakikaten bağımsız yayıncıların çok zorluyor sınırlarını. Şimdi yani işte dedim 40 çalışanı var Duvar Gazetesi'nin, işsiz kaldılar. Vedat Zencir diyor ki hepsinin tazminatlarını vereceğim ama Eğer şey olmazsa, yani devam etseydik tazminatlarını veremeyecek zarar durumuna gelecektik diyor. Şimdi bunlar zorluyor. Bunlar gerçekten bağımsız yayıncılığı zorluyor. Hani biz ara sıra böyle diyoruz ya size ya şey yapmayın diye. Hani bağımsız yayıncılığa destek olun. Sadece ben kendim için söylemiyorum bunu. Yani sese ihtiyacımız var. Neden? Çünkü medyanın hani tahminlere göre söylüyorum %80'inin sahipliği artık Adalet Kalkınma Partisi çizgisindeki sermaye sahiplerinin kontrolünde. Oralarda ses bulamayan insanlar işte çeşitli sosyal medya üzerinden başka bağımsız gazeteler var örneğin, işte onlar üzerinden filan seslerini duyurmaya çalışıyorlar topluma. Ama bunun da artık bir hani Google algoritması, iki basın ilan kurumu algoritması, üç enflasyonist nedenler, yani çalışanlar haklı olarak maaşlarının artmasını istiyorlar ama imkan bulamıyor işverenlerde. Yani büyük işverenlerden söz etmiyorum. Burada hakikaten işte ne bileyim Duvar gibi bağımsız yayıncılık yapmaya çalışan bugüne kadar yerlerden söz ediyorum. Yani böyle bir zorlama altındayız. Şimdi şeyde nasıl bu duruma geldik? Biraz onu da birkaç kelime edeyim. 2007'de Sabah gazetesinin tasarruf mevduatı sigorta fonundan Turkuvaz grubu tarafından satın alınmasıyla başlayan bir medyada sahiplik değiştirme şeyi yaşandı. Dönemi yaşandı. Bu 2018'de Doğan grubunun işte Hürriyet, CNN Türk, Kanal D, Milliyet'ten olduğu gibi Demirören grubuna geçmesiyle o süreç tamamlandı. Şimdi tamam, ondan sonra işte bağımsız yayın organları, gazeteler, televizyon kuruluşları, işte internet siteleri, YouTube yayınları falan böyle devam ediyordu. Fakat onun üstüne dediğimiz gibi işte değişen algoritmalar, Google algoritması, basın ilan kurumu algoritması, ekonomik koşullar, enflasyonist ekonomi, yani bütün bunlar artık giderek zorlamaya başladı. Gelelim Halk TV. Halk TV'de neler oluyor? Halk TV'de hakikaten yani neredeyse medya dünyasında Halk TV'nin konuşulmadığı, üzerinde tartışma çıkmadığı bir ay yok gibi. Daha geçenlerde biliyorsunuz bir Flash TV'yi satın aldık diye Cafer Mahiroğlu, Halk TV'nin sahibi çıktı. Ondan sonra aslı çıkmadı haberin. Yani işte aldırmadılar dedi, para ödenmedi dendi falan, bir sürü şey çıktı. Şimdi de daha ciddi bir deprem var. Daha ciddi bir deprem. Geçenlerde Halk TV'nin YouTube kanalında Rasim Ozan Kütahyalı, Rock diye tanınıyor biliyorsunuz. Kim olduğunu biliyorsunuz. Ben kendisini çok fazla tanımlamayacağım. Çünkü yani bu şey var, bu tiplerin genel olarak cevap hakkı istiyorum diyorlar. Ondan sonra uğraşın durun. Yani bir de ben Rasim Ozan Kütahyalı'ya cevap hakkı vermek istemiyorum doğrusu. Ama siz Rasim Ozan Kütahyalı'nın ne olduğunu, ne yaptığını bugüne kadar çok iyi biliyorsunuz değil mi? Evet, biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Şimdi onun bir şey yapıldı. İşte ona bir YouTube kanalında efendim bu Öcalan açılımı konusunda acaba kendileri ne düşünüyormuş diye Halk TV çok merak etmiş. Rasim Ozan Kütahyalı'nın çünkü görüşleri hiçbir yerde yok sanki. Hiç o görüşlerini açıklayamıyor bir yerde. Halk TV böyle bir misyon üstlenmiş. Biraz değişik görüşlere sahip insanları konuşturalım. Sanki konuşamıyorlar yani filan, neyse. Ondan sonra bu tepkiye yol açıyor. Cafer Mahiroğlu tepkiler üzerine kaldırın diyor. Kaldırıyorlar ama o kaldırılana kadar Halk TV'yi Halk TV yapan, bugün izlenilirliğini sağlayan belli başlı isimler, örnek vereyim. Barış Pehlivan, Timur Soykan, Murat Ağırel, Şule Aydın, yani bunlar tepki gösteriyor sosyal medyada. Onun üzerine Cafer Mahiroğlu tekrar yayınlayın diyor. Madem öyle bu yayınlayın diyor. Sonra bağlanmak istiyor kayda geçsin programı var bu arkadaşların. Kayda geçsin programı bağlanıp kendi şeylerinden, çalışanlarından cevap hakkı istiyor. Şule Aydın programın moderatörü vermiyor. Vermeyince de hep beraber istifa ediyorlar. Tekrar YouTube kanalından kaldırılıyor filan. Bunu da şey diye savunan meslektaşlarımız da oldu. Yani efendim farklı fikirler de orada çıksın, konuşsun. Farklı fikirleri konuşturmak istiyorsanız şimdi Özlem Akarsu Çelik daha önce Halk TV'de çalışıyordu, gazeteci meslektaşımız. O diyor ki ya ben hani Halk TV patronunun elinde işte beyaz liste, siyah liste, öyle diyor kendi ifadesi. İşte şunlar çıkarılacak, bunlar çıkarılmayacak diye liste olduğunu biliyorum diyor. Daha önce orada çalışmış olduğundan biliyormuş diyor. Cafer Mahiroğlu bunu bir yol kazasıdır diyor. Fakat hani Halk TV'de konuşmak isteyen, hani başka yerde konuşamayan o kadar çok var kişi var ki. Yani ben değilim <laughs> ama söyleyeyim, ben yani sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum. O ayrı bir şey. Ama onun yerine efendim değişik isim diye Rasim Ozan Kütahyalı çıkarılınca işte hani ağır topları diyelim, ekran yüzleri, önemli ekran yüzleri Halk TV'nin istifa ettiler. Şimdi diyoruz ya, eleştirel yayıncılık sadece bu hükümetin getirdiği baskıyla filan da alakalı değil. Yani onun çok büyük şeyi var, etkisi var. Ama yani içeriden de bakın neler oluyor. İçeride de neler oluyor. Ama benim Yani bu gelişmeler içinde beni en çok üzen Duvar Gazetesi'nin kapanması oldu. Orada hakikaten başka yerde yazamayan insanlar yazıyorlardı, çiziyorlardı, söylüyorlardı. Ümit ederim yeni platformlarda kurulabilir bunun gibi. Bugün sizleri bu bağımsız yayıncılığın, muhalif yayıncılığın ne kadar tehlikede olduğuna dair bir takım bilgilerle paylaşmak, bunları paylaşmak istedim. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.